I know what I know, I'm flowing on that too. I'm pumping the beat through. So smile when you wake up, 'cause I like you. Makeup when your eyes begin to glow.
İlham duyguları harekete geçirir.
But color to my soul.
Onları estetikle birleştirir, geleceğe taşır. Yeni Kia Sportage, geleceğin ruhuyla tasarlandı.
Kia, movement that inspires.
Anadolu Efes 89, Büyükçekmece 78. Özgür Yüksel.
Valla İstanbul derbisini Anadolu Efes kazandı bu sefer. Büyükçekmece'nin nakıs yenildikleri maçlardan sonra çok uzun zamandan beri 3 maçtan sonra herhalde yendi Anadolu Efes Büyükçekmece'yi. Son 3 maçtan sonra. O anlamda Efes'i seriyi bozdu.
Evet. Seriyi bozdu. <laughs>
Efes için keyifli olan kısım şu, bizim daha çok çok dillendirdiğimiz Melih Emre Tunca'nın gerçekten özel bir maçıydı. Yabancı oyuncular da yer yer iyi oldukları anlar vardı. Erdem Hoca ritim kazanmasını istedi takımının. Ama ben Büyükçekmece'yi geçen seneki Büyükçekmece'lerden daha iyi gördüm. Yani daha net bir kadro olduğunu gördüm. Türk oyuncuların adaptasyonu burada zamanla nasıl oluşacakları önemli. Özcan Hoca da maçtan sonra sakatlıklardan dert yandı. Ankara'daki turnuvaya katılamamış. Biraz tam takım hazırlanamadığımız için biraz da bunun etkisi oldu dedi ama yani Büyükçekmece'yi de C segment takımlar için de iyi gördüm. Yani kötü gördüklerim de var. İyi gördüklerimin arasında Büyükçekmece. Bazı oyuncuların katkıları değerli olacak. Anadolu Efes konusuna gelince Anadolu Efes yeni bir kabuk değişimine girdi. Daha akıcı bir basketbol oynuyor. Erdem Hoca'nın bir felsefesi var o anlamda. Takımı bence tam sağ baskı, garda baskıya çok önem veriyor hoca. Biraz savunmadan okuyor. Hücum önemli ama savunmadan okuyor. O yüzden de kısalara baskı konusunda hem Darius Thompson, Erten Gazi bayağı bir süre aldı maçta. Beaubois ve Melih Emre Tunca'nın kısaya baskısına çok önem verdi. Ki bunun da bazen meyvelerini aldı. Çok az top kaybı oldu ama maçın çok kritik dakikalarında 3 tane veya 4 tane top kaybıyla bitirdiği anlar oldu Anadolu Efes'in. Pota altında gene yer yer sıkıntıları var. Büyükçekmece'nin daha önce ayakları yere basan pivot oyununun dışına çıkmış hoca. Upson'ın oynadığı bir basketbol var. Pick and roll'lü ve bence onu da başarılı. Yani Upson o da bu sezon belki de çıkış trendine girecek daha sonrası için o anlamda. Onun için de iyi olmuş o anlamda. Anadolu Efes'in kurulu düzeninin bir değişimi var ve Gerçekten maçta da bir Clyburn gibi bir yıldız vardı. Maçın böyle çok kritik anlamda varlığını hissettirdi. Yani gerek şut attı, gerek rebound aldı, gerek bitirişiyle Anadolu Efes'in dolu dizgin bir maçı oldu. Büyükçekmece için de hedef maçlarından bir tanesi değildi ama bence iyi mücadele etti ve onların hanesine artı yazacak bir maç oldu genel anlamda.
Önce Büyükçekmece ile başlayayım. Benim orada yorumlarım daha net çünkü sonra Efes konuşayım. Ben Özcan Hoca'nın yani yayında da söylemiştim. Sonra özel sohbetimizde de söylediğim için çok rahat söyleyebiliyorum. Özcan Hoca'nın geçen seneki başarısında skorer oyuncuların savunma katkısı vardı. Yani Weber'in savunması çok iyiydi ama Weber aynı zamanda bir skorerdi. Kendrick de Marcus Reed de kendi skorunu yaratmakta çok iyi oyuncular bu arada. Alex Perez bu seviyeler için iyi bir organizatör eğer sakatlanmazsa. Ama koçun savunma katkısını Leon'dan almaya çalışıyor topa baskıyı ve sağ tarafta 22 numara Ata Kahraman'dan almaya çalışıyor. Asıl mesele ikisinden değil. Asıl mesele Marcus Reed ve Kendrick'ten ne zaman savunma topa baskı katkısını ve sürekliliğini aldığı an çekmece yukarı atar. Büyükçekmece Ekim ayının takımı değildir. Kasım ayının da takımı değildir. Büyükçekmece Ocak itibariyle başlar. Hocanın yeni yıla kadar 4-5 tane maçı kazasız belasız götürebilirse Özcan Hoca kendisinin yani skorunu alabilecek bir şekilde yine ligde kalır diye tahmin ediyorum. Önce hücumu ben geçen sene de hep savunmadan okudum çekmeceyi. Savunma düzeninin oturduğu an maç kazanmaya başlayacak diye düşünüyorum. Melih Tuncay'a da burada biz defalarca konuştuk. Özgür abi, Can, Batuhan, biz BGL geçen son dönemde 4-5 tane yayın yapmıştık finaline doğru. Oradaki gençleri de görünür kılmak adına. Mehmet Efe, Salih, bunların hepsine süre gelmeye başladı. Erdem Hoca'yı tebrik ederim. Hep deriz ya yerlileri süre verin, gençlere süre verin diye verdi. Verince de birisini tebrik etmek lazım. Hep kötüleri gözüküyor Erdem Hoca'nın da iyi tarafları da var. Onu da söylemek lazım. Hoca süreyi verdi ama gerisi oyuncularda değil mi Özgür abi? Yani Melih o süreyi aldın ama devam. Durmak yok. Salih. Ki ben Salih'i çok beğeniyorum bu arada. Geçen sene Next Generation'da ödül de aldı Salih. Ödül hatırlıyorum. Ligde pardon. Ben çok beğendiğim bir oyuncu Salih benim. Mehmet Efe biraz rolünü bulması lazım. Özlemişim. Anadolu Efes forması içerisinde altyapıdan çıkmış bir oyuncu görmek ki. Yani Efes altyapısı en kuvvetli takım. Organizasyon açısından da. Yani 12 yaşındaki çocukları bulup getiriyorlar. 13 yaşındaki her arama tarama çok kuvvetli. Efes alt takıma oyuncu çıkarmıyorsa bizim altyapılar geri kalan hepsi fetiş olur. Yani altyapı oyuncusu altyapı. Önce Efes'in başlatması lazım. Çünkü en büyük organizasyondan bile A takım seviyesinde oyuncu çıkmıyorsa gerisi lafız güzaf gibi oluyordu. Biraz oraya dönüş var gibi artık Efes'te. Bunu gördük.
Yani şimdi olmak zorunda. Yani Doğuş'un sakatlığı için tekrar geçmiş olsun ama yani belki de bir tane oyuncunun Türk basketboluna kazanmasına sebep olacak belki de bu durum. Ya biraz böyle talihsiz bir açıklama da olabilir benim açımdan ama Melih Emre Tunca'nın süresi biraz da Doğuş'un sakatlığından kaynaklandı. Çünkü Türk rotasyonu gerçekten Efes'in dar bence. Yani Ercan, Burakcan, Erkan, Erten ve Melih Emre Tunca. Mehmet Efe ile Salih 6. 7.si bu anlamda. Bunun sezon içinde devamlılığı çok önemli. Tamam, Melih Emre Tunca çok güzel oynadı. Evet, beğendik. Burada kalsın. Pamuklara sarmaya gerek yok. Devamında da bunun devamlılığı önemli. Diğer BSL maçlarında göreceğiz. Yani şu Melih Emre Tunca'nın oynadığı oyunu Buğra'ndan bekliyorduk biz yıllarca. Bir türlü alamadık. İnşallah çocuğu da bozmayız bu anlamda. Çok olumlu konuşmak da bazen iyi olmuyor Türk oyuncularda. Kötü etki yaratıyor. Devamında da göreceğiz iş. Yani çok potansiyelli bir çocuk olduğu için alınan sürenin hakkını her defasında inşallah verecek.
Dışarıda bir yerdeler. Keşfedilmek için bekliyorlar. En beklenmedik yerlerde karşımıza çıkarlar. En güvendiğimiz yerlerden çıkıp yeni alanlara girdiğimizde bakış açımızı değiştirmeye gelirler. Bazıları büyük, bazıları küçük. Ama fikirlerin olayı da bu değil mi zaten? Onlar sana gelmez. Bulmak için harekete geçmen gerekir.
Kia, movement that inspires.
Bana chatte Ata Kahraman'la ilgili yorum geldi. Ata bence fena oynamadı maçta, oynadığı sürelerde.
Evet.
Sadece şutları girmedi. O şutlar da girerse ki girer 2-3 hafta içinde. Ne demek istediğimi herkes anlar. Ben güveniyorum. Ata da güveniyordur kendine.
Ata'dan hoca şunu söylemişti bize biraz daha. Ben Ata'nın geçen seneki Can Maxim rolünde olmasını hocaya karşı savunmuştum. Hoca da özel sohbetimizde Tayfun Erülkü'nün rolünde göreceksiniz demişti.
Tayfun.
Bence ben hala kendi fikrimde sabit kalmaya devam edeceğim. Ya maçta iki tane pozisyon var. Savunma temasının süresi uzadıkça Ata'da dağılma başlıyor. Ata'dan o baskı, çünkü çubuk gibi çocuk. Şimdi genetiktir bu. Beşiktaş'ta Oğuzhan Özyakup'ta da zamanında futbolcu. Yani hangi ağırlığın altına sokarsan değişmiyor. Yani o vücut porsiyonu değişmiyor. Yani öyle bir yaratılmış. Ata'da da değişmiyor. Ata 3 sene önce çıktı Basketbol Süper Ligi'nin oraya doğru. Çok da iyiydi Bornova'da. Ben de çok beğeniyordum. Ama şu ışığı vermiyordu Ata. Kaan'daki gibi veya Berke'deki gibi. Hatta geçen sene Ömer Yasir dedirtiyordu TBL'de. Ya tekrardan BSL'nin o yeri burası dedirtiyordu. Ama Bence Ata hiçbir zaman oynadığı dönem onu demiyor. Çünkü fiziksel kaliteden kaynaklı. Fiziksel kalitesi hala değişmiyor. Yoksa bacak boyu, oyun fundamental'ı çok şık, çok klas bir oyuncu. Ama savunma teması 1, 2, 3 artmaya başladıktan sonra böyle helva gibi dağılıyor. Onu geliştirmesi lazım. Onu geliştiremiyorsa bence nokta skoreri olarak kullanabilirim. Geçen sene Can Maxim'in kullandığı gibi kullanabilir hoca. Bence kullanması gereken o. Bir de çekmecede sayı atacak yerli oyuncu gözlerini arıyorsun yani. <laughs> Yani böyle bana 8 sayıyı geçebilecek yerli oyuncuyu say desen böyle zorlanıyorsun. Hakikaten zorlanıyorsun. Öyle bir problem var bence şu an çekmecede.
Ata işte onlardan bir tanesi. Atması gerekenlerden bir tanesi. Emircan'dan bekliyor hoca. İkisini öncelikle atmak zorundalar yani. Başka şansları yok.
Bence Barcelona maçı öncesi o kadar güzel bir hazırlık maçı oldu ki. Mesela ben Erdem Hoca yerinde olsam bana ligde bir tane maç seç.
O.
Barcelona maçından 5 gün önce. Hem maça hazırlayacak seni, hem sezon içerisinde bu ritim bulma işi olacak, hem diğer maç için yorgun bırakmayacak. Yani ben hakikaten Büyükçekmece maçını isterdim. Rotasyon yaptı maçın %60'ını belli yabancı düzeyinde oynadı ama Erdem Hoca'nın işaret ettiği hep bir kelime var. Tempo, tempo. Bence maç içi ritmi kazanırken tempo ritmini de kazanabilmen adına o gelişimi ve bir anda zorlu bir rakip üstüne doğru girerken kendisini Büyükçekmece karşısında test edebiliyor olması Efes'in ve buradan %90 başarılı çıktı diyebiliriz bazı kaçan birkaç pozisyon dışında, takım hatası dışında. Güzel bir bence kıymetli bir hazırlık maçı yaptı. Resmi maç içerisinde kıymetli bir hazırlık maçı yaptı Büyükçekmece'ye karşı. Efes cephesinden böyle düşünüyorum abi.
Yani kesinlikle haklısın. Topa baskı, yani top kaybı sayısı bence bu maç için Anadolu Efes'in de bir 12 tanesi yüksekti o anlamda. O da hocanın işte yüksek tempo, sürekli tempo oynamaktan kaynaklı. Daha takımın adaptasyonuyla alakalı. Bu takımı bence biraz yani Anadolu Efes'i böyle Kasım sonu, Aralık başı gibi görmekte fayda var. Çünkü hem hazırlık turnuvalarında hem ligin ilk maçında o tempoyu, yani tamam tempo yüksek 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 bir yerden sonra bir oyuncularda ciddi bir efor düşüklüğü anlık sekanslarda görülebiliyor. Ben bunu hissediyorum. Ama top çalma sayısı 6 mıydı 7 miydi neydi maç içinde? Bu önemliydi. Erdem Hoca'nın bir problemi de şu olacak büyük ihtimalle. Tamam, Ercan Osmani'yi 5 gibi düşündü. Clyburn'u 4 gibi düşündü bu maçta. Ama Clyburn'un karşısında Evan Brunisma vardı. Şimdi Barcelona ile 4 numara pozisyonundakiler şöyle düşünüyorum. Üzer <laughs> yani Clyburn'u rebound anlamında.
Ama son iki maçtır Barcelona pota altı da çok yumuşak. Resmi maçlarında vardı. Oradan çok darbe alıp bırakıyorlar. Zorlandılar yani.
Bugün Real Madrid maçı vardı. İzlemedim gerçi ama Hernan Gomez Veseli çok uçuyor kaçıyorlar.
Ben izlemedim o da. Ece.
Bir de bu arada Tyreek Jones sakat mı? Bununla ilgili ben de
Sakattı. Sakattı. Düzeliyor. Düzeldi sayılır. Son bilgi o yönde bende.
yani Zizic'in hücum repertuarı var. Birkaç tane oynadığı oyun var ama işte savunmada çok defekt yaratıyor.
Yani Clyburn Zizic ikilisi Euroleague anlamında üzer hocayı. Ama Tyrique Jones'un bu denklemin içine bir an önce girmesi gerekiyor pota altı anlamında. İzleyeceğiz, göreceğiz.
Maç içi kullanılan rotasyonlara bakıyorum her iki koçun da. 9 dakika 46 saniye kullandığı bir beşi var Erdem Hoca'nın. Darius Thompson, Rodrigue Beaubois, Ercan Osmani, Clyburn Zic. Zaten maç başlangıcı ve kırdıklarında da burası var. Genel olarak Erdem Hoca'nın ana beşi diyelim. Çünkü hazırlık döneminde en çok kullandığı beşlerden birisi buydu. Clyburn yerine Elijah ve Beaubois'yı da yanına atmıştı. Fazla rotasyon ama genç oyuncuların kullanılması, Erkan'ın verilmesi, tempoyu ve sertliği koruması gerektiğini görüyoruz. Büyükçekmece kısmında ise dikkatimi şu çekti. 15 dakikalık bir bölüm var. Yani kullandığı 3 tane 5 var koçun. Biri artı 7 yazmış, biri eksi, iki tanesi de eksi 1. Yani buradan şu okumayı maç içinde yaptığımız gibi direkt kağıt üstünde yapabiliriz. Büyükçekmece ana rotasyonundayken Efes'te kafa kafaya, hatta önde bazı yerlerde. Rotasyon dönüşmeye başladığında, rotasyon gelmeye başladığında ve daha doğrusu artık Alex Perez biraz kenarda, Alex Perez'in kenara gelmesi, işte Kendrick Gray'in, Reed'in etkinliğini kaybetmesi, yorulmaları çekmeceyi geriye doğru götürmeye başlamış. O 15 dakikalık oyunu uzatmaya çalışacak Özhan Hoca. Erdem Hoca da bence güzel yanı bu rotasyonda gördüğümüz, biraz Djordjevic'le Fenerbahçe'de onu görmüştük 2 sene önce. Melih bugün 5'le mi başladı? Böyle devam ettirirse koç kullana kullana Mayıs'ta, Haziran'da o finale geldiği noktada Türkiye'deki Basketbol Süper Ligi'nde ve Larkin ve Wilbekin'in yerli olmadığı durumda Melih büyüyerek gelecek, oyuncu kazanacak. Erkan'ı zaten büyüttü koç.
Evet.
Ercan'ı 4-5 kullanıyor. Ziyech'leyken 4 tepe oyunu, diğerinde 5 kullanıyor. Mehmet Efe'yi adapte edip 4 mü 5 mi 4.5 mu orayı buldurabilirse. Erten Gazi'den bazı Rıdvan Öncel hareketleri gördük. Telekom'daki Rıdvan vari işleri gördük. Özellikle catch and drive'ları fazlasıyla gördük. Yani Burakcan atıyor ama Burakcan bence tam gelişim kaydeder mi çok emin değilim ama yerlerini kendi büyütürse ki süre aldığı sürece gelişirsin. O dönem Fenerbahçe'de Djordjevic'te hatırlayın. Tarık, İsmet, Şehmuz çok üçü belirgin olarak final maçında, final serisi Efes'te etki etmişti. Biraz burada yerliler hoca süreyi veriyor, üstüne duruyor. Bakalım sezonun devamında burayı takip edeceğiz. Yerli oyuncuların gelişimini. Ekleyeceklerim var mı abi? Söylediklerime.
Son olarak da Erkan'a bir parantez açmak lazım. 3 numara pozisyonu 6 asist yaptı maç içinde.
Evet.
Bence o da kıymetliydi. Çünkü arkadaşlarını birkaç tane pozisyonu kendi bitirecekken çok iyi paslar verdi. Ben Erkan'ın bu kadar pasör olduğunu bilmiyordum. Beni çok şaşırttı bu maçta.
Erkan'ın Bahçeşehir döneminde toplu oyunu neredeyse hiç yoktu. Geçen sene Telekom'da gelişmeye başlamıştı. Koçun ona dair seneti de var bu arada. Ama Efes hazırlık maçları itibariyle tepeden kapatışların çembere çok fazla gördük. Köşelerden drive'larını. Bu maçta da vardı görerek oynama. Topla ilişkisi arttığı sürece Erkan'ın, bence Erkan Euroleague oyuncusu. Yani işin asker kısmında Euroleague oyuncusu. Ama Euroleague'deki rütbesini ve seviyesini topla ilişkisi arttıkça geliştirir.
Arttırır orayı da.
Kesin.
Kapatırken şey de söyleyeceğim ya hakemler için. Ya Özcan Hoca benim referansımdır. Yani mesela bazı koçlar vardır her şeye itiraz. Mesela Ali Pivic her şeye itiraz, ben Ali Pivic'e güvenmem. Ama Özcan Hoca bir şeye çok sert tepki veriyorsa %90 haklıdır. Çünkü mizaç gereği zaten normal itirazlarını çok yüksek etmez. Veya karakter çok az isyan eder. Yani o koç naif bir şeydir. Bir şeye çok yükseliyorsa hakikaten bence orada haklıdır ki genellikle haklı çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Bazen hakemlerin, sporcuların ve oradakilerin suratından da anlayabilir. Beaubois'nın suratını. Beaubois'yı tebrik etmek lazım. Babuşu. Çıkan topun kendisinden.
Evet.
Güzel.
Evet, kesinlikle.
Tam bir ilham veren hareket.
I know what I know, I'm flowing on that too. I'm pumping the beat through. So smile when you wake up, 'cause I like you. No makeup when your eyes begin to glow.
İlham duyguları harekete geçirir.
But
Onları estetikle birleştirir, geleceğe taşır. Yeni Kia Sportage, geleceğin ruhuyla tasarlandı.
Kia, movement that inspires.